Merhaba sevgili izleyiciler, ben Öztuna Norman. Bugün yine karşınızda Eğitim Güncel için bulunuyorum. Bu hafta güncel konumuz bildiğiniz üzere okullar açıldı. Okullar nasıl açıldı? Daha önceden açılmadı mı? Özel okulların bazıları açtı, devlet okulların bazıları kurs olarak götürüyordu. Nedir bu hikaye? Size çok kısaca açıklamak istiyorum ki karmaşaya mahal olmasın. Şimdi e, Ağustos ayında bildiğiniz üzere telafi dersleri yapılacaktı. Bu dersler yapılamadı. Niye? Pandemi sebebiyle yine okulları açamadık. Yani gerekli şartları yerine getiremedik anlamına geliyor bu aslına bakarsanız. Hani A V M'leri açıp okulları açamıyoruz ya. A V M'lerin şartları sağlandı, açıldı. Güvenli ama okullar demek ki değil. Evet, bunlar açılmadıktan sonra okullara ve kurslara, özel öğretim kurslarına, kişisel gelişim kurslarına bir genelge yayınlandı ve denildi ki her okul kendi öğrencisine, ama sadece on iki, sekiz ve birinci sınıflar için söylediler bunu. Özellikle özür dilerim on iki ve sekizler için söylediler. Dediler ki kendi öğrencinize kurs yapabilirsiniz. Yani çalışma normal eğitim saatlerinin dışında kendi öğrencilerinize ders anlatabilirsiniz dediler. O yüzden özel okullar bu imkanları, yani hijyen koşullarını sağlayanlar bu derslere başlamış oldular. Burada saatlerde tabii kaymalar olmuş olabilir ama e, kamuoyunda bilinen özel okullar açtı, devlet okulları açamadı gibi bir durum değil. Bu bütün okullara duyuruldu. Yani şunu unutmamak lazım ve emin olmanız lazım. Bütün özel kurumlar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onay almadan bir öğretmen çalıştıramaz. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan onay almadan bir kurs açamaz, bir ders yazamaz. Okullar sadece o kendi içindeki seçmeli dersler aktivitelerinde oralarda bir takım oynamalar yapabiliyorlar. Farklılıklar buradan oluşuyor ama mutlaka bütün okullar devlete bağlıdır ve devletten izinsiz çalışamaz. Şimdi bu arada bazı okullar diyelim işte biz açarız, biz güçlüyüz, biz okullarımızı tamamen kullandırırız dediler ama işte birkaç şikayet gidince onlar da ara sınıflarını mecburen evlere geri göndermek durumunda kaldılar. Ya burada bir, bir kurumun bir başka kurumun önüne geçmesi gibi bir şey söz konusu değil sayın veliler. Şunu unutmayın. Okullar açılıyorsa herkes için açılıyor. Özel okullar için de açılıyor, devlet okulları için de açılıyor. Herhangi bir özel okul bir başkasından daha özel bir yetki alamaz. Herhangi bir devlet okulu da bir özel okuldan daha büyük bir yetki alamaz. Peki bu şimdi bu okulların açılması demek ne demek? Bugüne kadar on ikiler sekizler açıktı. Biliyorsunuz bundan üç hafta önce de yaklaşık birinci sınıfları okullara aldık. Anaokul birleri. Niye? Hem bir deneme olsun, hem bir uyum süreci olsun, hem de ilkokul öğrencileri biliyorsunuz evde ilk defa eğitime başlayacakları için doğru düzgün bir eğitim alma şansları olamazdı. Yani öğretmensiz bu iş yürümesi mümkün değil. O yüzden birinci sınıfları, anaokulları başlatmıştık. Şimdi orada bir iki sınıf daha eklendi. Bir de üzerine sekiz ve on ikinci sınıflara denildi ki resmen okula gündüz saatlerinde, yani okul saatlerinde öğrencilerinizi alabilirsiniz. Ancak iki gün alabilirsiniz. Ve bunları alırken de sınıfları yarıya bölerek alabilirsiniz. Yani hem müfredatı hafifleştirmiş oldular hem de çocukları ikiye bölerek sınıf mevcutlarını okullara hafta içi iki gün gelmelerine izin verildi. Görünen şu ki bir süre sonra on birinci sınıflar için okullara kurs izni verilebilir ki verilmeli artık. Dışarıda kursları açık bırakıp özel okullar, devlet okulları bunları açmasın, kurs yapmasın demek adaletsizlik demektir. Tüm okul öğrencilerine bu hakkı tanımak zorundayız. Eğitimde eşitliği vermek durumundayız. Burası çok önemli. Bunlar, bu öğrencilerimiz de bir şekilde şartlar sağlanması durumunda okullara gelmesi şarttır. Ha burada karışıklıklar sürüyor mu? Maalesef. Nedir o? Karışıklığın başı. Şimdi öğretmen arkadaşlar devlet okulunda da birçok özel okulda da maalesef günlük program yapmak zorunda kalıyoruz. Yani iki gün siz burada geleceksiniz ama öbür iki gün dersleri hangileri olacak? Alamadıkları derslerden yazılı olacaklar mı? Eğer yazılı olacaklarsa bunları derse almayan bir öğrenciyi nasıl yazılı yapacaksınız? Yazılılar biliyorsunuz yüz yüze yapılacak. Geçen haftaki eğitim güncelde bunu konuşmuştuk. E şimdi çocuklar hangi dersleri alıp almayacağı tarif edilmemiş. Öğretmenler hangi dersleri anlatacaklar? Sosyal dersler, sosyal içerikli dersler, yetenek dersleri nasıl yapılacak? Bunlarla ilgili hala belirsizlikler var. O yüzden gene bu iş birazcık borsa gibi devam ediyor. Umarım bunu da çabucak bir matematiğe oturturlar bakanlık tarafından ve herkes rahat eder. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.